Merhaba arkadaşlar, FIFA Mobile'ın başlangıç serimizin on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. on üçüncü bölümde en son yüz yedi gende bırakmıştık. on bin cevherimiz vardı arkadaşlar. Ben video dışı e, hani şanssızdık en son videoda biliyorsunuz paket açılımlarında. Paket açtım arkadaşlar. Güzel oyuncular çıktı. Onları da göstereceğim size. bir milyar dört yüz milyon jetonumuz vardı. üç yüze düştü. Onu da anlatacağım. E, ücretsiz Mbappe alacağız bugün. Ben jeton harcayarak almak istedim ama ücretsiz şekilde de alabilirsiniz. yirmi dokuzuncu seviyedeydik en son. Kod Neon'la karnaval etkinliğimiz var bildiğiniz üzere. Karnaval etkinliğimiz dört gün kaldı. Onu da bitiriyoruz arkadaşlar. Kaç? dört e, ilerlememiz kaldı. dört gün kaldı. En kötü her gün bir ilerleme bile verse şuradan gördüğünüz üzere siz de yapabilirsiniz. Karnaval ilerleme bir iki. Her gün bir verse bile arkadaşlar bitiriyoruz büyük ihtimal. Ve buradan yüz beş stoper alacağım. Sizce hangisini alayım? üç yüz parçamız olacak arkadaşlar. Şu an yüz elli var. Endrick, Santrafor da alabilirim. Stoper de var. Ama Mbappe'yi alacağız bugün arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde videodan çıkmayın. İzlemeye devam edin. Şuradan pazar kısmına gelelim arkadaşlar mesela. Önce gidelim Mbappe nasıl alınır onu gösterelim size. Futbol merkezine gelelim. Futbol merkezinde buradan Totti oyuncular var. Aylık ayın oyuncusu seçilen oyuncular. Buradan yeniliklere bakalım. Totti oyuncular var arkadaşlar. Buradan mesela oynayarak önemli maçları puan kasabiliyorsunuz. Potim'e gelelim. Ee, yüz altı Mbappe gördüğünüz üzere onu alacağız. Nasıl alınıyor arkadaşlar? Önce onu göstereyim. yüz üç gen üç tane oyuncu veriyorsunuz. yüz iki gen üç tane oyuncu. yüz bir gen üç tane oyuncu. doksan dokuz gen Totti oyuncusu buradan alınan. doksan yedi gen Totti oyuncusu. Onu da nasıl alındığını göstereyim size. Totti oyuncularına gelelim. Benim beş yüz puanım var arkadaşlar. Çünkü aldım. Gördüğünüz üzere doksan dokuz gen sağ o altı yüz puanı aldım. doksan yedi gen kaleciyi de iki yüz otuz puanı aldım. bin üç yüz puanım falan vardı arkadaşlar. Bunları aldım videoya girmeden önce sıkılmayın diye. Ve elinizdeki oyuncularla Mbappe'yi de alabilirsiniz. Veya şöyle benim bulduğum taktikle geliyorum size de göstereyim pazar kısmında. Oyuncularım, emirlerim var arkadaşlar burada. Geçmişe bakabiliyor muyuz? Tüm emirlerim. Satış emri. Tamamlanan emirler. Buraya bakamıyor muyuz? Alım satın emri yok dedi. Buradan yüz bir gen oyuncu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yüz üç gen ben boss'u aldım. yüz üç gen yoktu elimde. yüz üç milyonu aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Bunu takaslayacağım Mbappe'yi alırken size şimdi göstereyim onu da. Hemen oyna evet, diyelim. Futbol merkezimize gelelim. Futbol merkezinde yüz altı gen Mbappe gördüğünüz üzere. Hemen oyuncu takısı deyip birçok oyuncu almış ve Mbappe'yi oynaması zevkli arkadaşlar. Siz de almak isterseniz ücretsiz bir şekilde. Nasıl ücretsiz? Mesela paketlerden bize ne çıktı onu da söyleyecektim size. Klose çıktı. Zaire Emery çıktı. yüz üç santrafor Burkert çıktı. Boss'u kendimiz aldık yüz milyon jetona. yüz dört stoper Hançko çıktı. Biz yüz üç kullanıyorduk. Onu da genimizi yükseltmeye çalışacağız. Bakalım yüz sekiz gen olabilecek miyiz? Hemen uzatmadan Mbappe için takasımıza. Bunlar parça ama vereceğim Mbappe için. Çünkü Mbappe aylık oyuncular yenileniyor. Yenilenebilir her an. Bu an, e, şuradan da Santa Maria'yı verdim. Catless'ı verdim. Çünkü bu parçada kullanacağım yine. yüz iki Cavani var. Andres Pereira var. Parça üç yüz parçam olmayabilir. Hani onları orada kullanacağım. Şu an bunları kullanmak istedim. Beckham günlüklerinden Beckham almıştık. Onu verdim. Clans'ı verdim. Bir de Santa Maria buz etkinliğinden çıkmıştı. yüz bir gen oyuncu olarak da Odegaard, Gvardiol'u vermeyeceğim arkadaşlar. Onun yerine Colocho'yu aldım pazardan on beş milyona. Siz de böyle alıp verebilirsiniz. Bunu verdim. doksan dokuz gen Totti oyuncumuzu almıştık. Onu da verelim. doksan yedi gen iki tane oyuncumuz var. Onları da verelim arkadaşlar ve takas diyelim. Ücretsiz bir şekilde Mbappe'mizi alalım arkadaşlar. Sizle beraber Mbappe oyuncu kilitli diyor. Aç diyelim ve futbol merkezi paketinden bizi götürsün. Nereye götürüyor? Bizi La Liga, Fransız, o bir Fransız santrafor, Real Madrid, Kylian Mbappe. yüz altı gen Mbappe'mizi de böylece almış olduk arkadaşlar. yüz altı gen Mbappe iki milyar değeri var. Mbappe'nin değeri çok yüksek arkadaşlar. Jetonla almaya kalksak çok hani bize jetonumuz yetişmez. Hem de doksan dokuz gen alabilirsin, şey alabilirsin. Burada yüz dört gen artı iki gen güçletil-, güçlendirilmiş Mbappe'yi aldık arkadaşlar. Hemen otomatik kur diyelim bakalım. Genimiz kaç olacak? Kadromuzda da en son oyunculara bakalım. Yine Mbappe eklemedi. yüz altı gen olduk ama nasıl yüz altı gen olduk? yüz dört stoperi. Bir yedeklerimizi çıkartalım arkadaşlar. Görüyorsunuz Mbappe ilk yedeğimiz ya. yüz sekiz gen olduk arkadaşlar. üç de yedeğimiz var. üç yedekli yüz sekiz gen olduk arkadaşlar. Mbappe'yi de bir koyayım şöyle sizlerle beraber görelim. Mbappe. Potim futbol merkezi görevi de tamamladık. Mbappe'yi görüyorsunuz arkadaşlar. yüz sekiz gen olduk Mbappe ile beraber. Mbappe'yi oynaması zevkli, sizle beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Dizilişim arkadaşlar böyle çift santrafora döneyim mi sizce? dört üç üç atak oynuyorum. Sağ kanat sol kanat. dört iki dört de oynayabilirim. Sizce dört iki dört oynayalım mı? Şu an Griezmann elimizde, o boşa düşecek bir tık, o üzüyor ama dört üç üç atak ve iki tane biliyorsunuz dizilişimiz var. Hemen sizle onu da deneyelim. Takım düzenleme diyelim. dört iki dörte bakalım. dört iki dört hemen nerede? dört iki dört burada.
Hemen seçelim. Otomatik kur diyelim bir arkadaşlar. yüz altı gen oldu. Schweinsteiger ve Beckham oynattı. Gördüğünüz üzere Mbappe, Gyökeres yan yana. Böyle bir sizle beraber deneyeceğim bunu. Şunu çıkartalım. Griezmann yine yedeklerimizde kalsın. yüz yedi gen böyle de yüz sekiz oldu. Yine böyle üç yedekle yine yüz sekiz oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar stoperimiz değişti. Hancko oldu. yüz sekiz gen olduk. Kaç milyar kadro değerimiz? yirmi üç milyar kadro değerimiz oldu. Böyle de yirmi üç milyar kadro değeri. Hemen sizle beraber ikinci dört iki iki mi oynayalım? dört üç üç atak mı? Şu an mesela dört iki ikiyi deneyeceğim arkadaşlar. Şu an bir kesinti oldu. dört iki iki ile sizle beraber bir karşı atak yapacağım. yüz sekiz geniz arkadaşlar. yüz sekiz gen olduk. Görevlerimizden de hangisi tamamla? Yo, iki bin cevher çok iyi. Hemen iki bin cevherimizi de alalım arkadaşlar. Cevherimiz tam bitmişken çok iyi olmuştu. Paket açıyoruz bildiğiniz üzere. on beş kod neyan görev katıl. dört görevimiz kaldı burada da. Günlük görevlerimiz burada değil artık. Şurada bilmeyen arkadaşlar için de günlük görevler. Bugünü tamamladım ben. Burada da günlük giriş ödülleri var arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz onları da. Hemen iki bin yedi yüz cevherimiz oldu. bir milyar üç yüz milyon jetonumuz var. Hemen sizle bir karşı atak maçı yapalım. Division Rivals'ta. Bir karşı atak, bir de teke tek maçı yapalım. Bakalım Mbappe'yi deneyelim arkadaşlar. Mbappe nasıl olmuş? Evet, dünya klası üçe yükseldik. dört yüz bin taraftarımız var. Hemen ve böyle başa baş geliyor. Arkadaşlar bu karşı atakta fırsatınız yüksek olsa da düşük olsa da hani kaybedebiliyorsunuz. Ben bunu anlamadım. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Mesela fırsatlarım benim daha yüksek ama adam bir anda patır patır gol atabiliyor. Onun mantığını çözemedim. Hani on saniyede gol ortalaması diyelim. Adam iki saniyede üç saniyede gol atabiliyor. Salah da varmış gördüğünüz üzere. O da gelmiş. Adam da var. Hemen geçelim oyuna. Vuralım Hazard'la. Tekrar bize atak versin hemen. Hazard yine normal fırsat verdi. Hazard'la şutumuzu attık. Kaleci uzandı ama dışarı. Mbappe. Mbappe yeni transferimiz Mbappe kaptırıyor ama yine Mbappe'de top. Mbappe vuruyor. Mükemmel bir gol. bir bir oldu. bir bir oldu. Mbappe attı. Maicon Mbappe'ye verir mi? Mbappe'de top yine. Mbappe vurdu ikinci gol. Mbappe gollerle geldi. Mbappe oynaması çok zevkli arkadaşlar. Bu arada almak isterseniz alın ücretsiz bir şekilde. Mbappe yine güzel vurdu. üçte üç yaptı. Hat-trick yaptı Mbappe. Takıma gelir gelmez Hazard. Hazard'dan Mbappe'ye geçmedi. Hazard'dan Mbappe'ye geçmedi. Maicon. Maicon'dan Mbappe'ye yine Mbappe vuruyor. Kaleci kurtardı.
Yine Mbappe'ye veriyoruz. Mbappe oradan uzaktan vurdu. Savunma. Top yine Mbappe'de. Mbappe aldı topu. Mbappe vuruyor. doksana atıyor topu. altı dört yeniliyoruz ama Mbappe'mizle şovlara devam ediyoruz. Mbappe yine aldı topu. Mbappe gidiyor. Çok hızlı bu arada. Mbappe vurdu. altı beş yaptı. Mbappe altı beş yapıyor. Mbappe tek başına takımı sırtlıyor. Gyökeres'i göremiyoruz bu dakikalarda. yedi beş oldu. Mbappe'de top yine. Mbappe kaptırıyor. Mbappe aldı topu. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe mükemmel gol. Mbappe altı yaptı. Mbappe altı yaptı. Yine Mbappe'ye gidecek mi top? Gitti ama kaleci. sekiz altı yeniliyoruz ama Mbappe attı bütün golleri arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Mbappe. Mbappe'si olan kazanır arkadaşlar. Bizim kaybettiğimize bakmayın. Karşı atak modu biraz zor. Hemen teke tek maçı yapalım. Siz de Mbappe'yi orada da deneyelim. Bakalım Mbappe nasıl oynuyor maçta. Rakip aranıyor, hemen sunucuya bağlanıyor. Bir de arkadaşlar maç yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Bir gün belirleyelim. Toplu bir şekilde teke tek maç yapalım. Hem bir videomuz olsun beraber. Hem de eğlenceli bir içerik çıksın. İstiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir tane böyle video yapmıştık. İzlemek isterseniz de eski videolarımız da var. Ee, gen hani yeni başlayan oyuncular için de başlangıç serimizi izlerlerse biz yaklaşık on beş yirmi günde yüz sekiz gen olduk arkadaşlar. Hani kolay değil ama şu anki etkinlikle Kod Neon etkinliği de var. Olabilirsiniz etkinliklere, her gün görevleri oynayarak. Hemen Mbappe'yi görüyorsunuz kadromuzda. Adamın Archer'ı var. Eski etkinlikte vardı bu. Ronaldo'su var, çok iyi. Onun Ronaldo'su, bize Mbappe'miz var. Bakalım kim kazanacak. Gyökeres. Gyökeres'in vuruşuyla maç başlıyor. Mbappe aldı topu. Mbappe veriyor topu Saka'ya. Saka aldı. Saka geçti geri Mbappe'ye verdi topu. Mbappe aldı. Mbappe gidiyor. Mbappe çalımını attı. Mbappe bir çalım daha. Mbappe'den Mbappe topu kaptırıyor. Mbappe topu kaptırdı. Hemen topu karşıladık. Orta sahamız biraz zayıf. dört dört iki oynuyoruz. Ama mükemmel bir müdahale Hernandez'den. Hernandez Hazard'a kazandırıyor topu. Hazard'dan Mbappe'ye. Mbappe aldı. Araya verecek mi topu, vermedi. Mbappe gidiyor. Mbappe kendi aldı. Önüne kattı gidiyor. Saka'ya verdi. Saka. Güzel bir dönüş Saka'dan. Saka'dan Mbappe'ye tekrar. Mbappe vuruyor. Defanstan döndü. Mbappe'nin önüne kaldı. Mbappe mükemmel bir gol. Mbappe yeni transferimiz ilk golünü atıyor. Elleri bağlıyor mu? Bağlıyor. Klasik gol sevincini yapıyor Mbappe. bir sıfır öndeyiz. Dakika on dokuz.
Dakika on dokuz, bir sıfır öndeyiz. Hemen topu alalım. Maradona gidiyor. Topu alamadık. Topu kaptırıyoruz tekrar. Orta açtı ve bir bir. Ronaldo attı. Ronaldo hemen Mbappe'nin golüne karşılık verdi. bir bir oluyor. Maç dakika yirmi beş. Dakika yirmi beş ve bir bir oluyor maç. Hemen Mbappe'nin atışıyla maç başlıyor. Gyökeres. Gyökeres'ten Fred'e. Fred diyorum Saka'ya. Saka. Saka top geçmedi. Evet, Schweinsteiger topu aldı. Mbappe'ye kazandırdı. Mbappe gidiyor. Mbappe tekrar topu aldı. Mbappe topu aldı. Mbappe gidiyor. Mbappe vurdu. Kaleciden sekti. Kaleciden sekiyor top. Kaleci son anda kurtardı. Schweinsteiger topu alıyor. Schweinsteiger'dan Beckham'a. Beckham'dan Mbappe'ye. Mbappe aldı topu. Mbappe kaptırıyor. Kademedeler. Schweinsteiger, Maicon, yeni transferimiz o da Saka. Saka'dan Gyökeres'e, Gyökeres'ten Mbappe'ye. Mbappe yine topu kaptırdı. Mbappe'nin biraz dayanıklılığı, fiziği düşük gibi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Alanlar varsa, almayanlar için ise Mbappe oynamak keyifli arkadaşlar. Hani zaten bir dünya starı. Hemen maç ikinci yarı başlıyor. İkinci yarı adamın Fred'i varmış. Oradan aklımızda kalmış. Ronaldo'yla Ronaldo mükemmel. Martinez mükemmel kurtardı. Korner. Maç bir bir devam ediyor. Stam. Stam. Stam gidiyor. Ama kalecimiz Martinez çok güzel kurtardı. Martinez çok güzel kurtardı ama yemeyelim. Yemeyelim, vurdurmayalım. Evet, çok güzel Hernan Hernan Schweinsteiger. Schweinsteiger'dan Gyökeres'e, Gyökeres'ten Saka'ya, Saka'dan Saka'dan top filede. Martinez. Golü yiyoruz arkadaşlar. iki bir. iki bir golü yiyoruz. Bir tık modum düştü.